Bak vurma dans diyor.
Bir daha!
Vur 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 vur. Vur abi vur.
Noxus bu boş savaşlara kafa yoracağına.
Abi vur abi. Abi vur abi.
Abi sattım. Oğlum adamla sözleşme yaptık ya.
Ayıp. Ben ama level birde gank atacağım derim.
Sattım bunu. <laughs>
Her şey sessizliğe gömülür.
Sımsıkı. Domino taşları gibi.
Abi Ammuyla bot da iyiydim ya. İyi niye geldi buraya?
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir.
Mıhla.
Aman vermiyor.
Dost ya da düşman yok. Ölecekler ve kalacaklar var.
Et, geri.
Yerle bir etti.
Iti baş kaldıran mızrağın ucuyum.
Seriye bağladı.
Oğlum şu vurduğum hasara bak.
Bir rakibi katlettin.
Hasar yemiyor şu Ryze. Tek attım lan Ezreal'e.
Zaferin şanı kan lekelerinde kayboluyor.
Abi Ryze'e geliyor mu?
Ryze bana geliyor.
Savaşmaya mecbursun.
Aman vermiyor.
Ölme.
Bir rakibi katlettin.
Harika.
Ayağa kalk, tekrar karşıma çık.
Buraya kadar.
Harika.
Bir de şuna bak.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Ezreal ne yaşıyor ya?
Yunus'la
Rakip ikiledi.
Yam.
Buraya kadar.
Vay vay nedir lan?
Bana kucak açan tek şey var. Ölüm.
şeyde ya. otuz bir. Aa, bu bu eşşoğlu eşekler ne yapıyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Kim lan o eşşoğlu eşekler?
O mu?
Ben varım.
Şuna gel ya.
Bir rakibi katlettin.
Harikasın oğlum. Vay.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vay.
Bir rakip katledildi.
Hayır vay dünyanın en kötü oyuncusu, çabuk kabul et bunu.
Devam et.
Hayır.
Beni öldürürlerse en
Saygı duy.
Hayır hayır hayır, dünyanın en kötü oyuncusu.
azından insan olarak ölürüm.
Keşke G olsa.
Saygı duy. Saygı duy.
G olsa duyardım.
Saygı duy.
Şu an dünyanın en kötü oyuncusu.
G olsa saygı mı duyacaktın?
Evet.
Anladım.
Abi ben ona çok sinirliyim.
Ne yaptı?
Ammuyla yer değişti ve o geldiğinden beri bok gibi oynadı.
Takım bir etti.
Mızrağım ve kalkanım bana yeter.
Helal oğlum Gragas.
Seri
Ya Burel tam benlik şampiyon aslında ya da
Zaferin şanı kan lekelerinde
Ölme.
Urf'ta bilmiyorum.
kayboluyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok para birikmiş.
Oğlum bana bu Lulu'nun itemleri çok korkutucu geldi lan bir anda.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Koşarak dağa turlarım ki yenilginin
Rakip üçledi.
Ne?
utancı bile yorulup geride kalsın.
Bu kadar büyü direnci kasmama rağmen ha, hala A P hasar daha fazla diyorum artık.
Ayağa kalk.
Abi ciddi mi? Lan oğlum kesiyordum ya. Sus lan sen de.
Ege saygı duyacağım en son insan.
Kes lan aşağılık köpek.
Tamam tamam lan.
En son oğlum bu Ömer'i harbi gö sikmek lazım.
Abi cidden çok boş konuşuyor ya.
Ya sus oğlum.
Lan öz abim lan.
Yemin ederim boş konuşuyor.
Lan sus oğlum ya.
Bir şey diyeceğim. Emir gerçekten boş konuşmuyor mu?
Lan bu Ömer, bu Ömer ha, ha, harbi cıvıttı bu arada bu sefer.
Hayır hayır vallahi diyorum boş konuşuyor. Ben
Ne lan?
Yemin ederim hayatımda ilk defa ba-
cidden sevmiyorum. Abi yüzde doksan şey boş.
Şeyler böyle çok klasik.
Bir kere anasını satayım.
Hayır hayır.
Demiş ki kızlar şöyle şunlar böyle bunu yapmayın şunu yapın. Bir kere o videosu tutmuş. Her videosunda aynı şeyi tekrarlıyor.
Sana şöyle söyleyeyim.
Ya özgüveni düşürme şöyle yap böyle. Bir sen mi biliyorsun Emir?
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Yani gerçekten boş ya. Azıcık dinlediğin zaman mantıklı bir açıklama bulamıyorsun.
Hayır hayır.
Oğlum şöyle bir şey var.
Hayır hayır.
Tamam.
O tarz izleyen de sensin amına koyayım.
Şöyle bir şey var. Hayır, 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 beni dinleyin, mantıklı açıklama yapacağım. Dur bir saniye, bir saniye.
Aşağılık köpek seni.
Bir saniye. Lan verdiği tavsiyelerin hepsi boş.
Kubbeye haykıracağım.
Doğru ama adam boş biri değil.
Evet.
Savaş sanatı
Salaklara tavsiye veriyor.
O, şimdi bak onu diyecektim.
kalbinin atışını duymak, hayatta olduğunu bilmek demek.
Şimdi atıyorum ki adam amına koyayım Amerika'ya gitmiş. Gidebiliyor mu gidemiyor.
Artık kesemezsin bari.
Amerika'da bütün kızlar muazzam vücudu
Sus lan bir. Sus lan bir.
Devam et.
var mı var. O, o daha ne yapsın adam oğlum?
Lan tamam tamam. Lan zaten ben adam boş demiyorum ki. Adam adam hayatını yaşıyor ama verdiği tavsiyeler böyleleri için yani geçerli.
Heh, sonunda beni anlayan biri. Ben de hiç...
İnsan
Kız sallama videolarını izlemiyorum amına koyayım.
yakarıyor.
Hiçbiri
Bir dakika bir
Lan
işe yaramaz ya.
dinleyin.
kız tavlama videolarını biz de izlemiyoruz amına koyayım.
Bir beni bir dinler misiniz?
Ama adam kral birisi bu arada.
Abi beni bir dinler misiniz?
Evet.
Hayatımda hiç izlemedim. Instagram'da karşıma çıkan tüm videolar da bomboş videolar.
Oğlum tam
Ben de
Ve Emir'in dediği, Emir'in dediği gibi
izlemen lazım işte. O Instagram'da çık lan Instagram'da çıkan videolarla adamı yargılaman çok yanlış işte.
şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Ben niye biliyor musun
Bu
abi bir şey değil.
yargılamıyorum? Sad post sayfası açmaktansa böyle motivasyon sayfası açıp boş konuşmayı tercih ederim ben valla.
Ben de gayleri izlemeyi.
Oğlum bu, bu Ömer sıkıntılı anasını sıkıntılı bir çocuk.
Ama bir şey diyeceğim. Motivasyon videoları gerçekten çok boş.
Bu arada boş değil oğlum.
Öyle deme oğlum ya.
nasıl
Motivasyon videoların çoğu boş.
Harbi diyorum çok boş ya.
kim olduğunu söyleyeyim.
Çoğu boş ya.
Gaza gelmiyor mu amına koyayım izliyor.
Lan zaten amına koyayım.
Hayır.
Lan oğlum
Midem bulanıyor.
Götünle izliyor.
o lan lan oğlum zaten zaten o motivasyon kimseye gaz vermez ama olay zaten o değil ki.
<laughs> Götüyle izliyor amına koyayım.
Olay zaten psikolojik olarak kendini kandırmak. Boş mesele oğlum, yoksa kim adamın kalkacaksın, yapacaksın, şöyle böyle demese kim gaza gelir amına koyayım
İlerlemek hataları.
Abi
zaten.
Ya hayır oğlum hayır.
hayır böyle demesi bile o kadar gereksiz ve saçma ki bir, bir insan hiç mi düşünemez anasını
Evet evet ya.
Lan gereksiz değil işte.
satayım dediklerinin bir boka yaramadığını.
Oğlum adam influencer zaten.
Çok gerek.
Adam sadece adam sadece zaten insanlara faydalı olmak istemiyor ki. Adam influencer.
Abi şöyle bir şey var. Ah be. Lan oğlum sus bir ya.
Ah be abi.
Bu arada hayır, ben tercih etmem.
Kanka bir kere ad- ada- bir kere adamın fitness yapması bile saygı duyulması gereken bir şey.
E, öyle zaten.
Ben de yapıyorum onu.
Öyle. Oğlum ama bu arada bu Ömer'in saygı duyduğu şeyleri biliyoruz ya. Konuşma lan Ömer.
Harbi Ömer sen konuşma bakayım
Ya
Ömer bir de
ya. Oğlum
ben ben gay değilim buna koydum.
la, lan bu hayatta nasıl ölmeyi tercih ederim kardeşim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Beni çok ciddi manada gay sanan var mı şu an?
Ben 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 ben
Var oğlum ben.
Bir kez daha
ben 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 ben.
Kafanıza tüküreyim.
hatırlayacağım.
Oğlum gaysin ki sen.
Kanka var, bence
Ya bir dakika bir dakika. Pantheon almış. Sek erkek çarı.
e, erkek adam.
Ama paso Q spamlıyor.
Erkek çar oğlum.
Sadece Q spamlıyor.
Hepimiz bir dağın gölgesinde.
Tam erkeklik göstergesi.
Bu arada harbi erkeklik göstergesi de ben tek yedim. Er, Pantheon'dan daha erkek çağrı söyle.
Abi bu nasıl erkeklik ya? Bu erkeklikse ben gayim
Master Ma
Oğlum bir
arkadaş.
Hayır.
şey diyeceğim, bir saniye bir saniye. Orianna alıp bir de o koşma itemini alıp sadece vurup kaçmak
Tek senin ne?
e, kaçmak değil kardeşim. on kişinin arasına gireceğim böyle. Kaçmak kaçmak değil. O kardeş işlerin uydurduğu bir şey o ya.
Tabii oğlum.
Allah Allah.
Gireceksin oğlum bir vs on.
Bana kim söyledi dedi bunu ya?
Kardeş oyunda oyunda uzaktan vuran her şey ibne çarıdır.
Harbiden bu arada. Kardeş Orianna ile bir Q atacağım sonra koşacağım geriye doğru.
Oğlum ne lan bu?
Zort.
Yarış, yarışma mı yapıyorum M S O için?
Bu. Harbi ama pırt lan bu resmen.
Allah İbne İbne Master'ı kesiyor kardeş.
Benim Master'ı kesmesi... Bak on beş tane Orianna keserim Master ile.
İşim bitmeden öte tarafa gitmeyeceğim.
Kestim bu arada.
Bak bir tane aklın sonu ver bana.
Yavuz aşağı gel aşağı. Maç sonu geliriz.
Kestim ama.
Bak on beş tane Orianna keserim.
Ama kestim.
Ne zaman kestin lan?
Main çarı almış filan dedim.
Oy! Oğlum bu nasıl bir şans?
Ayağa kalk. Tekrar karşıma çık.
Oha, vurduğum hasara bak la. Penta yok, penta yoktur.
Hazırlan.
Adını hatırlayacak ve gök kubbeye haykıracağım.
Abi var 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 gel. Öldün mü?
Alamayacaklar.
Büyük ihtimalle kaçacak ya.
Hadi seni keseceğim.
Dövüşmeye devam et. Mızrak.
Hayır hayır. Keşke biraz daha bekleseydim. Ama N T ya.
De hayır hayır her türlü ölecektin. Q düz vuruş Q düz vuruş.
Evet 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 evet.
Birini yiyecektin.
Katılıyorum. Hayır ya, belki iyi oynasam keserdim gerçi. Ezreal gay misin? Hayır.
Öldü.
İçimdeki ruh öldü.
Ha, oğlum Jhin dörtte bırakır.
İnsansa
Jhin dörtte bırakması gerekiyor bu arada.
Ben bitirdim.
G G.
Oyunu ben taşıdım.